Şimdi arkadaşlar Mescid-i Aksa'nın avlusundayım yine. Şimdi burada birkaç detay anlatacağım size yine. Şu arkamda gördüğünüz kuyulardan arkadaşlar bakın. Şu yeşil kapaklı kuyu o. Bu kuyulardan bu Mescid-i Aksa'nın içinde birkaç tane var arkadaşlar. Şimdi bir kıssadan hisse anlatacağım size. Hazreti Ömer zamanında adamın birisinin bir eşyası düşüyor bu kuyuya. Ve bu kuyudan eşyasını almak için adam kuyuya iniyor. Eşyasını alıyor ve geri dönerken uzakta bir ışık görüyor tabii. Kuyudan içeri giriyor artık. Dar bir alanda ilerliyor. Işığı merak ediyor. Işığa doğru gidiyor gidiyor. Başka bir kapı açılıyor. Oraya da gidiyor. Başka bir kapı açılıyor. Artık adam ürperiyor, korkuyor. Ama gittiği yerler çok güzel yerler. Yani bir nevi onun tabiriyle burası cennet mi acaba dediği bir yermiş yani. O kadar her açılan kapı ayrı bir güzelmiş. Ve adam daha ileri gidemiyor, korkuyor ve kuyudan geri çıkıyor. Kuyudan geri çıkarken de ben şimdi bunu anlatacağım diyor, bana kimse inanmayacak diyor. Ben şuradaki ağaçtan diyor bir yaprak kopartayım da diyor, gösteririm diyor. Neyse adam kuyudan çıkıyor, bunu halka anlatıyor. Bu haber Medine'ye kadar gidiyor, Hazreti Ömer'e kadar gidiyor. Hazreti Ömer de diyor ki bana diyor bir ispat getirsin diyor. Ve adam ağaçtan kopardığı yaprağı Hazreti Ömer'e gösteriyor ve yemyeşil duruyor ilk günkü gibi. Ve Hazreti Ömer diyor ki cennet yaprakları solmaz diyor. Bu adam diyor cennete yaklaşmış diyor. Yani diyeceğim şu, buraların ötelerle çok büyük bağlantısı var. Mesela başka bir konuya geçeyim. Davut yıldızı var mesela. Hristiyanların, Yahudilerin bayrağının sembolü. Birbiriyle çakışan 3 tane, 2 tane yıldız. Bu iki yıldız aslında Müslümanlardan Yahudilere geçme. Yahudiler Müslümanlardan çalmış bunu. Kendi sembolleri yapmış. Asıl o birbiriyle çakışan üçgen Hazreti Süleyman'ın yüzüğündeki mühür. Hazreti Süleyman'ın yüzüğünde bulunan bir işaretti. Onu Yahudiler Müslümanların elinden alıyorlar ve kendi sembolleri yapıyor. Bu üçgenin anlamı da şunu gösteriyor.
Üçgenin bir ucu gökyüzünü gösteriyor. Diğer ucu yeryüzünü gösteriyor. Yani biri yukarıya biri aşağıya bakıyor. Bu da şu demek. Yer ile gök birbirine bağlantılı. Burası da neresi? Kudüs. Kudüs'ün neresi? Şu an bulunduğumuz nokta Mescid-i Aksa. Mescid-i Aksa'nın merkezi neresi? İşte bu sarı kubbeli Kubbetü Sahra. Dünyanın merkezi arkadaşlar. Ötelerle bağlantılı olan yer işte bu sarı kubbenin olduğu yer. Allah'a ulaşmak isteyen, cennete ulaşmak isteyen mutlaka ve mutlaka buradan geçecektir diyor Hazreti Ömer. Evet. Şimdi bu muallak kayasının altındaki taşı göstermişim arkadaşlar birçok videolarımda. Şimdi o taşın büyüklüğü aslında o kadar değil. O taşın büyüklüğü daha da büyük. Bakın şu gördüğünüz alanın, bu gördüğünüz alanın, meydanın komplesi kaya. Ama orada sadece bir kısmı var. Ve o kayanın altında da mağara olduğu için mağaranın ağzını kapatmışlar. Yani o kaya çok büyük bir kaya. Dediğim gibi şu gösterdiğim alanı görüyorsunuz. Bu alanın altı komple kaya. Ve bu kayaya çıkmak için şurada görüyorsunuz, bakın orada kemerler var. Bakın orada kemer var. Oradan merdiven çıkıyor. Bakın arkamda kemer var. Oradan merdiven çıkıyor. Daha arka taraflarda da kemerler var. Buralardan bu kayanın üstüne dört yerden merdivenle çıkılıyor arkadaşlar. Yani o taş orada görüldüğü gibi küçük değil. Çok büyük bir kaya.